Üç kişilik savaş. Berkay, Ayaz, Mertcan. 3, 2, 1. Geri saniye başladı. Şimdi herkesi öldürecekler. Top top top. Mertcan 4 canın gitti. Bomba attılar. He? Ya vuramadın ya. Pa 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 pa. Öldün. Mertcan öldün. Tamam tamam. Belki iki can vurdum. 7 can kaldı. Berkay 7 can kaldı. Pa pa. Tamam. Senin 5 can. Benim de. 5. Benim 6. Berkay arabaya vurdum. Ne? Arabaya vurdun arabaya.
Pa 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 pa.
Teslim oldu. Neden vuruyor? Teslim oldu.
Tamam, vurdum işte, öldü.
O silahların havaya kalktı. Teslim oldu yani.
Evet, vurdum. Tamam. Teslim oldu, ben de vurdum.
Vurmasaydın.
Evet, galip Ayaz oluyor. Herkes ayağa kalkabilir. Galip olan kişinin yüzü gösteriliyor. Evet, videomuzu beğendiyseniz herkes gelsin.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açın. Ve görüşürüz.